Abi geri gel abi, geri gel, geri gel, geri gel. Abi geri çekilin. Abi içeride o kapıya kim vuruyor?
Evde ses var herhalde ya.
Kadın evin sahibi kadın bizim ülkede böyle olacak diyor. Adamın anlatıyor.
Ha.
Evi yaktın yetmeyeyim lan.
Ha dinle.
Bu çocuğu.
Lan bir dinle lan. Bir dinle dur ya.
Ne diye bu evi yakıyor?
Lan bir dinle dinle. Bir dinle.
Neyi dinliyor?
Dur gene vur. Bir konuş önce konuş.
Bunlar ne lan?
Ya temizliğe gelmişsin. Bir dinle. Evi yakmış.
Niye yakayım?
Dinle. Niye yaktın deyin.
He?
Nasıl yandı demeyin.
Nasıl yandı?
Ev yanana kadar neredeydin?
Dayı.
He?
Bak bu evi bütün millet dersin lan.
Bu evi yakmışsın oğlum.
Seni bu da görmüş.
Ben seni bir göreyim.
Tamam gör.
Hadi bak.
Bir gör.
Hadi bak.
Şart.
Alışmış karıları dövmeye. Ne oldu vurdun lütfen? Ne oldu? Ne oldu?
Ben mecbur vurdum.
Hadi ne oldu? Ne oldu?
Ya çağır şurada polis çağır.
Ha? Çağır polisi. Çağır.
Çağır.
Çağır kim şikayetçi görsün.
Ben şikayet.
Ev yandı diyorsun. Ev nasıl yandı? Ha? Kim geldi yaktı?
Kendilerine mi yandı lan?
Kim geldi yaktı?
Kim yakıcı lan senden başka?
Hastanede benim yerime başka imzayı kim veriyor? Ha?
Lan adam olsam bu dokunuyor lan.
Oğlum bir dinle önce, dinle dinle.
Oğlum deme. Evlatım yaşındasın.
Lan yerim. Hadi la yaşına başına bak.
Eğecek. Lan sensin.
Adam ol önce lan.
Sen adam
Yaşına.
Kavgaya gerek yok.
ol.
Kavgaya gerek yok. Polisle çözersiniz abi.
Kavgaya gerek yok.
Sen mi yaktın?
Ben yakmadım.
Sen yaktın.
Üzerime yandı. Kapı da kilitli.
Ne?
Üzerime yandı. Kapı da kilitli.
Ne, ne yandı?
E ne bileyim işte komşular çağırdı geldim.
Ne vardı?
Yandı, komple yandı.
Kendi kendine.
İki gün önce geldik, tamam mı? Bu oğlan al, uyuşturucu içiyor, evi yakmış. Tamam mı? Biz geldik, komşular şik- şikayetçi oldu. Geldik ev yan yan var, ev bitik.
Gelen kişi miydi? Az önce münakaşaya girdi.
Evet bu, bu, bu çocuk. Evet, evet o. Şikayet oldu, aldı gittiler. Savcılık geri bırakmış. Altına ifade verdiyse. Dün gene gelmiş, evi gene yakmaya, geri kalan eşyaları. Komşular haber etti, biz son surat geldik, yok. Abi yapmazsa kim yaktı abi, evde tek kendi ya. İnkar ediyor. Yab yabancı uyruklu abi cezaevinden çıktı.
yirmi mi? yirmi gün.
Annesi babası var mı evde kalan?
Ya yok yok annesini tehdit ediyor. Annesi korkudan kaçıyor. Sığınma evine almışlar annesini. E gene öyle değil, sana ne di?
Tedirginliği mi yaşadınız?
Lan kimin evini kimin yakın sen? Allah'tan korku.
Ev, ev sahibiyle görüştünüz mü?
Evet abi.
Anladım.
Hesabı da istemiyoruz. Hala gelip eve giriyoruz ondan.
Şikayetçi oldunuz mu abi siz?
Abi olduk dün akşam gittik ya komple apartman. Yönetici hep birlikte gittik. İtfaiye geli, şey geli, ifade alıp salıyoruz.
Bilmem ne var, geliyor her akşam ateşe veriyor, gidiyor burada. Buna hiçbir şekilde bir önlem alım şansı değil, zaten diğer dairelere de zarar vermiş.
Bak hele la. Abi siz de gelin o da evleri göstereyim gelin.
E bunun bir an önce gözaltına alınması, uzaklaştırma verilmesi lazım buraya.
Gelin bir bakın ya. Söylüyor.
Bu da yedi katlı bu bina. En az en az elli altmış kişi yaşıyor bu binada.
Ev harap olmuş ya.
Bunun da durumunu göze, şahsın durumunu göze alıp, bizim mağduriyetimizin göze alıp her akşam bütün apartman ahalisi burada nöbet tutuyoruz. Her akşam iki üç akşamdır yanık kokusuyla, dumanla kalkıyoruz. Yanan evde geliyor bir şeyler yakıyor yine. Tamamıyla yakmak istiyor çünkü.
Bir tane Rus kadın vardı. Onun oğlunun olduğunu işittiler. Hatta şuradan bir yerden dırmanmış galiba. Eve ev kapalıymış galiba. Buradan dışarıdan girmiş. İstemiyoruz.
Bu da çıkıyor, bu da.
Dün akşam e, arkadaşla beraber gittik suç duyurusunda. Daha önce zaten kendisi bir bulundu. Bir de biz beraber gittik, beraber bulunduk.
Yangın yaşadık. Yangını duyanlardan e, bizdik yani. E, altıncı katta olmama rağmen birinci katta çıkan dumanlar evimi basmıştı. E, yatak odasından çıktığımda her taraf sis altındaydı. Eşim hemen şartele koştu çünkü eski bir apartman. Bilemiyoruz yangının kaynağı neresi. E, can havliyle hemen kendimizi dışarıya attık. Eşim orada itfaiyeyi aradı. Yangına müdahale edildi. E, adamı içeriden sağ kurtardılar. Ama inanır mısınız bu kadar insan o neden sağ kurtuldu derdinde. Çünkü sabıkası olan, kadın döven, soygun yapan ve darp eden, binayı kendini ateşe yakan birinden bahsediyoruz. Adamın deli olduğu söyleniyor. Bunun yeri hapishane değilse tımarhane. Bunun bir yere kapanması lazım. Biz hepimiz mağduruz. Bizim yangın kendi evimizde yandı. Bir tek onun evi yanmadı. Yani yangın her yere yürüdü. Hepimiz hem maddi hem manevi zorluklar altındayız. Hepimiz şikayetçiyiz. Hepimiz şikayetçiyiz. Bütün daire, bütün apartman olarak, bütün bu mahalle olarak biz ondan şikayetçiyiz. Çünkü ne can güvenliğimiz var ne mal güvenliğimiz var. Burada tedirginiz tabii, biz sokakta yatıyoruz ya. Evimizde yatacak yerimiz yok. Her taraf, her taraf kömür zaten. Temizlik yapa yapa hepimizin canı çıktı ya.
Yine toplamış. Elinde siyah çöp poşeti doldurmuş.
Bence o işi zaten var gene yapacak. Öylesi bir kat.
Ve tehdit ediyor.
O öyle öldürecek herkesi.
Tehdit ediyor.